Evet, otdunyası.com'dan herkese günaydın arkadaşlar. Güzel bir güne daha günümüzü açtık. Şöyle mevsimin son kalan otlarından tanıtmak için güzel bir video çekmek istedim sizin için. Şöyle yaklaşabilirsin. Şöyle evimizin bahçesinde ebe gümeci dediğimiz. Bunu zaten genelde herkes bilir. Ebe gümeci, ebem gümeci derler. Kavurması olur. Şöyle küllü başımız. Genelde balıkların levreğin yanına koyarlar. Hindibagillerden küllü baş otumuz. Bu da son mevsimin son otları zaten. Yine böyle kırmızı bacak dediğimiz bahçemize yetişen, yani yetişen değil de kendi doğa tarafından yetişiyor şöyle. Ekme değil yani bunlar. Bahçemiz böyle yani. Buraları da ekmeyi düşünüyoruz seneye. Tarafları da böyle. Herkese iyi günler. Mutlu günler, mutlu cumartesi günleri. Sağlıklı bir dünya, güzel bir Türkiye. Herkese görüşürüz.